Merhaba arkadaşlar. YKS Kimya dersimiz için doğa ve kimya konusuyla ilgili bir soru çözeceğiz. Şöyle sorulmuş. X, Y ve Z element atomları verilmiş. Bunlarla ilgili 3 madde sorulmuş. Hani nötron sayıları, aynı olanlar, farklı olanlar, eşit olanlar vesaire bunları sormuş ama öncesinde gelin şu X, Y, Z atomlarının, element atomlarının bir genel kavramasını yapalım şurada. Örneğin şurada bir X atomu olsun. Soruda ne verilmiş? Proton sayısı 11 verilmiş. Kütle numarası 22 verilmiş. Y'nin yine aynı şekilde proton sayısı 11 verilmiş. Kütle numarası 23 verilmiş. Ve Z element atomunun da bakalım proton sayısı 12 verilmiş. 24'te bunun kütle numarası verilmiş. Şuradaki verilenlerle ilgili. Bunların nötron sayılarını nasıl buluyoruz? Bakın proton şurada bakın proton artı nötron, proton artı nötron eşittir bize kütle numarasını verir. Şurada da gösterildiği gibi. Biz o zaman nötron sayılarını nasıl bulabiliriz? Proton ve nötronu toplayarak kütle numarasını bulmak için bundan bunu çıkarırız. Yani kütle numarasından proton sayısını çıkarırız. O zaman bu X'in nötron sayısı ne olur? 11 olur. Bu Y'nin nötron sayısı ne olur? 12 olur. Z'nin nötron sayısı ne olur? 12 olur. Buna göre birinci maddeye bakalım. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan hangisidir? Protonları aynı. Yani şuradaki aynı olacak. Şunlar aynı. Nötron sayıları da farklı. X ve Y var gördüğünüz gibi. Şuraya X ve Y yazabiliriz. Nötron sayısının elektron sayısına eşit olduğu atomlar hangisidir? Bakıyorum. Şurada X var. Burada da Z var. Bunların proton ve nötron sayıları birbirine eşittir. O zaman X ve Z yazıyorum. Sadece nötron sayıları aynı olanlara da bakıyorum. Sadece nötron dediği ortadakiydi. Burada da Y ve Z olduğunu görüyorum. Bunları da yazalım. Birinci madde X ve Y olacak. Şu gitti. Bunlar gitti. İkinci maddede X ve Z olacak. O zaman bu da gidiyor. Doğru cevabımız burada B şıkkı olacak.